Bu korkunç canavar fakirin evine kocaman bir taş fırlatmıştı. Fakir ise bu koca taş tam evine çarpacakken zamanı dondurmuştu. Daha sonra bu canavara doğru roket fırlatmayı denedi. Ama zamanı dondurduğu için roketler de havada asılı kaldı. Ne yapacağım ben? Kafam çok karıştı. Zamanı devam ettirirsem bu koca taş ilk önce eve sonra bizimkilere çarpar. O zaman bu donan kişileri buradan taşımayı deneyeyim. Eğer ki buradaki herkesi buradan taşırsam hiç kimseye bir şey olmadan bu işi halledebilirim. Haydi bakalım. Neden hareket etmiyor? Ayça'yı taşımayı deneyeyim. Yok yok, hareket etmiyor. Zamanı dondurduğum için her şey donuk durumda. Hiçbir şey hareket etmiyor. Baksana, buradaki ufacık taş bile hareket etmiyor. Yapacak bir şey yok. Zamanı devam ettirmek zorundayım. Bu şekilde bırakamam sonuçta. İnşallah bu koca taş zamanı devam ettirince bizimkilere çarpmaz. En azından eve çarpsın da buradaki kimseye zarar gelmesin. Yapacak bir şey yok. Basıyorum. Ne olacağı varsa olsun.
Hayır, taş geliyor. Çabuk arkama geçin. Koruyacağım sizi.
İşte roketler de hareket etti.
İşte tuttum. Olamaz, bu çok ağır.
Şuna bakın, gönderdiğim roketler canavara çarptı. O vuruldu, yendik onu.
Dayanacak gücüm kalmadı. Tutamıyorum daha fazla.
Hayır Hüsamettin.
Babacım yardım et.
Dayan Hüsamettin. Hadi itin şu kayayı, çabuk yardım edin. Tüm gücünüzle itin şunu.
Böyle olmaz, bekleyin, Hasan Usta'yı arıyorum. Hadi Hasan Usta, aç şu telefonu.
Hüsamettin bırakma kendini, dayan.
Yardım edin, dayanacak gücüm kalmadı. Şu taşı kaldırın üstümden.
Hadi fakir bir şeyler yap lütfen. Hayır, Hüsamettin gözlerini kapattı. Nerede kaldı bu Hasan Usta?
Gelir şimdi gelir, yoldaydı. Az sonra burada olacağını söyledi. İşte geldi. Hasan Usta hadi hadi yardım et.
Şuna bakın, arka taraftan da bir vinç geliyor. Hasan Usta getirttirdi herhalde bunu da. Hasan Usta gözünü seveyim, hızlı ol. Hüsamettin ölecek şimdi.
Tamam, çekilin kenara. İşte başlıyoruz.
Ben de buradan yardım edeceğim. Birlikte yapalım şu işi. İndiriyorum vinci. Hadi birlikte kaldıralım Hasan Usta.
Hadi dikkatlice devirelim. İşte işe yaradı.
Hüsamettin oğlum. Hayır Hüsamettin. Bırakma bizi Hüsamettin. Bizi korumak için kendi canını ortaya koydu. Başaramadık. Daha hızlı olmamız gerekiyordu. Yetişemedik. Taşın altında ezildi. Hayır ya hayır. Gözümüzün önünde öldü Hüsamettin. Hiçbir şey yapamadık. Elimizden hiçbir şey gelmedi. Oğlum bizi affet. Kurtaramadık seni. Senin gücün hepimizi kurtarmaya yetti. Ama hepimizin gücü bir seni kurtarmaya yetmedi.
Başaramadık. Ne beceriksiz insanlarız.
Hepsi o canavar yüzünden. Ne yaptıysa o canavar yaptı.
O canavara bunun hesabını soracağım. Fakir dur dur, nereye gidiyorsun? O canavarı parçalamaya gidiyorum. Fakir, roketler zaten canavara çarptı. Canavar öldü. Şu anda daha önemli işlerimiz var. Hüsamettin öldü. Onu son yolculuğuna uğurlamamız gerekiyor. Lütfen fakir, bir yere gitme ve kendini suçlu hissetme. Bu olanların hiçbirisi senin suçun değil. Sen elinden geleni yaptın. Canavar da zaten öldü. Kendini suçlu hissetme lütfen. Öldü mü? Şuraya bak. O zaman neden hareket ediyor? O canavar ölmemiş ama benim oğlum öldü. Nasıl olur bu, nasıl? Dağın tepesinden buraya bakıyor. Hı? İşte gitti. Fakir dostum, merak etme, o canavarı bulacağız. Hüsamettin'in intikamını alacağız, güven bana. O canavar oğlumu öldürdü. Şimdi Hüsamettin'i gömmemiz lazım fakir. Sana söz veriyorum ki Hüsamettin'i son yolculuğuna uğurladıktan sonra o canavarı gidip bulacağız. Ve intikamını alacağız. Söz veriyorum sana, birlikte yapacağız bunu. Hadi o zaman şimdi Hüsamettin'i, oğlumu gömmeye gidelim. Onu artık son yolculuğuna uğurlama zamanı geldi. Canım oğlum melek oldu, aramızdan ayrıldı. Sırf bizi korumak için elinden ne geliyorsa yaptı. Hüsamettin bizi çok seviyordu. Bizi korumak için resmen canını verdi. Kendi hayatından vazgeçti. Oğlum, keşke böyle olmasaydı. Keşke böyle bitmeseydi. <laughs> Şuraya bakın, mezarı bile kendi kendine kapandı. Biliyorum şu anda bizi görüyorsun Hüsamettin. Seni ne kadar çok sevdiğimizi biliyorsun. Eğer ki bizi şu anda bir yerlerden görüyorsan şunu da bil. İntikamını alacağız oğlum. Her ne olursa olsun sana bunu yapandan intikamını alacağız. Sana söz veriyorum Hüsamettin. Bu iş burada bitmedi. O canavar cezasını çekecek. Gidelim artık Kerem komiser. Gidelim ve Hüsamettin'in intikamını alalım. Tamam fakir, hadi gidelim. Söz verdiğim gibi ben de seninle geleceğim. O canavarı saklandığı yerde bulalım ve daha sonra işini bitirelim. O canavar madende saklanıyor. İniyoruz ve işini bitiriyoruz. Hadi hazırlanın. O canavar madende mi saklanıyor fakir?
Hadi o zaman gidelim bulalım şu canavarı. Hazırım ben.
Fakir lütfen dikkat edin. Ne yapacağı belli olmaz. Güçlü bir yaratık bu. Bize hiçbir şey olmayacak. Hadi gidelim. Madene buradan ineceğiz. Gidip Hüsamettin'in intikamını alalım. Yine de dikkatli olun. İçinizden birine daha bir şey olursa biz ne yaparız? Merak etmeyin. Elimizden geldiğince dikkat edeceğiz. Hadi Kerem komiser, zengin, arkamdan gelin. Bu maden bayağı derin bir maden. Daha önce indiğim için biliyorum. Arkamdan ayrılmayın. Şimdi vagonla uzun bir yolculuğa çıkacağız. Sakın korkmayın, bana güvenin ve arkamdan gelin. Evet, hadi binin şu vagonlara. Sıkıca tutunun, gidiyoruz.
İşte gidiyoruz. Bundan sonrası çok tehlikeli. Çok dikkatli olmamız lazım. Zombiler çıkmaya başladı bile. Dikkat et fakir. Sakın durmayın. Arkamdan gelmeye devam edin. Karşımıza creeper falan da çıkabilir. Dikkat edin. Evet, yol buradan devam ediyor. Az bir yolumuz kaldı. Buraları hatırlıyorum. Daha önceden geçmiştim buralardan. Hepsini hatırlıyorum. Şimdi hazır olun ve sıkı tutunun. Uçuyoruz. Olamaz.
Hayır, lava düşeceğiz.
Hı?
Hayır Creeper. Zengin iyi misin?
İyiyim iyiyim.
Az bir yolumuz kaldı. Bu iniş son iniş. Dikkat edin. Geldik sayılır. Dikkat edin. İşte geldik. Ben o canavarla ilk önce burada karşılaştım. Hadi gidelim. Arkamdan gelin. Bekle fakir bizi de, tek başına gitme. Ama nerede bu? Burada karşıma çıkmıştı. Şimdi etrafta gözükmüyor. Bulmamız lazım onu.
Şş, sessiz olun. Sesi duydunuz mu? Bakın hala geliyor ses, duydunuz mu?
Evet, bu taraftan geliyor. Hadi gelin. İyi de burada bir şey yok. Ne yapacağız? Aşağı doğru mu kazsak acaba?
Fakir, ne kaybederiz ki, kazalım aşağı doğru. Sesinin buralardan geldiğini duydum, eminim.
Evet, ben de duydum. Tamam o zaman kazıyorum. Arkamdan gelin. Hı? Burası neresi?
Neredeyiz biz?
Aa, doğru yerde miyiz?
Evet, galiba doğru yerdeyiz.
Hı, açılıyor.
Evet, açıldı. Hadi geçelim buradan.
Fakir dur, tek başına girme. Birlikte hareket edelim. Oğlum kapı kapandı arkamızdan. Biz neredeyiz şu anda?
Bilmiyorum, çok değişik bir yer burası. Hayatımda ilk defa böyle bir yer görüyorum. Ne yapacağız biz şimdi burada?
Galiba bir şifre çözmemiz lazım.
Bakın burası o canavarın gizli bölgesi. Sessiz olun. Çok bağırmayın. Hemen şu şifreyi çözelim hadi.
Şurada bir kapı var. Değişik renkte bloklar ve bir tane de şalter var.
Tamam hadi şu şifreyi çözelim. Bu demir kapıyı açmamız lazım. Eğer ki şu kapıyı açarsak büyük ihtimal canavar karşımıza çıkacak.
İyi de ne yapmamız lazım? Ben hiçbir şey anlamadım. Aklında fikir olan var mı?
Ben de bir şey anlamadım.
Kerem sen?
Evet galiba ben bir şeyler anladım. Bakın şu demir kapının üstünde renkli çerçeveler var, görüyor musunuz?
Evet, görüyorum.
İyi dinleyin şimdi beni. Şifreyi nasıl çözeceğimizi buldum. Buradaki renkli blokları sayacağız. Mesela mavi blok. Kaç tane mavi blok varsa saymamız lazım. Daha sonra mavi olan kısma o sayıyı gireceğiz. Bu şekilde şifreyi tek tek çözeceğiz.
Evet, doğru.
Hadi sayalım o zaman şu blokları. Ben buradaki mavi blokları sayıyorum. Evet, bakalım kaç tane varmış.
Tamam, ben de yeşil blokları sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane yeşil var.
İki tane sarı blok var ve şurada da bir tane kırmızı var.
Burada da 9 tane mavi blok var.
O zaman şuraya şifreyi sırayla girelim. Evet, bir tane kırmızı, iki tane sarı,
Yeşil bloktan da 6 tane var, ben saydım.
yeşil 6. Bu da tamam.
Buradaki mavi bloktan da 9 tane var.
Maviden de 9 tane. Bakalım işe yarayacak mı?
He? Kapı açıldı. Fakir dur, dikkat et, canavar çıkabilir. Tamam, arkamdan gelin hadi. Artık çok yaklaştık, hissediyorum. Arkamızdan kapı da kapandı.
Şimdi canavar mı çıkacak karşımıza?
Vallahi bilmiyorum ama dikkatli olmakta fayda var. Her an çıkabilir bir şeyler. İşte sesler geliyor. Yavaş yavaş yaklaşıyor sesler, duyuyor musunuz? İşte oradan bir şey geliyor. Olamaz. O geldi, dikkat edin.